Bizans'tan Osmanlı'ya İstanbul'un simge yapıları.
Tarihi camilerin, evlerin, sokakların ve geçmişi yaşayan insanların yuvası olan Tophane semtindeyim.
Esra Gezginci İstanbul'u karış karış geziyor, bu görkemli yapıların esrarengiz tarihinin izini sürüyor. Savaş toplarının döküldüğü Tophane-i Amire binası. Kılıç Ali Paşa Camii'nin gizemli hikayesi. Mimar Sinan Genim ve sanat tarihçisi Hayri Fehmi Yılmaz Tophane'yi anlattı.
Müthiş bir teknolojisi var o dönemde ve bu on sekizinci yüzyıla kadar da etkili bir şekilde burada top dökümüne devam ediliyor.
İstanbullulara tavsiye ederim. Yani sadece bunu görmek için bu cami ziyaret edilir.
Esra Gezginci'nin sunduğu Esrarengiz İstanbul, Pazar on on beşte N T V'de.